Merhaba arkadaşlar. Burası benim Minecraft'ta bir sarayım. Tamamen kendi ellerimle yapmış olduğum muhteşem bir saray. Şimdi size sarayımı göstereceğim. Böyle odalar var. Bir sürü oda var. Bir sürü oda yaptım. Tuvalet de yaptım. Bakın. Şurası işte. Tam şurası tuvalet odası. Hop böyle zıplayıp giriyorsun. Çok eğlenceli oluyor. Sonra balkonum var. Burada da gizli geçidim vardı. Kütüphane. Sarayı bir de size dışarıdan baktırmak istiyorum. Yeni bir gizli geçit buldum. Şunları da bir koyabilsem. Neyse sonra hallederim. Yeni bulduğum bir gizli geçit. Ben de bilmiyordum bunu. Nasıl acaba? Hayır, yeni buldum. Az önce duvarın içinden mi geçtim?
Hayır. Ben de yapıyorum bunu. Bu hileyi ben de biliyorum.
Duvarın içinden geçiyorum. Düşünebiliyor musunuz? Müthiş bu. Vay canına, süper bir şey bu arkadaşlar. Baksanıza. Duvarın içinden geçtim. Eyvah, resim koydum buraya. Vay canına, duvarın içinden nasıl geçtim ben orada ya. Neyse burayı kapatayım da kimse görmesin. Bir tek size gösteriyorum arkadaşlar.
Vay be dedeler.
Yani tam burayı kaplayacak bir resim koyuldu. Şuraya da arttığı için şuraya yapış koyalım resmi. Çok güzel bir resimdi. Resim oldu. Burası da arkadaşlar sandık koyduğum bir yer. İçinde merdivenler var. Daha bir sürü odam var.
Burası da normal bir oda işte. Tutsak odası. Şurada iki muhafız oluyor. İçeride de hapis yatan kişi oluyor. Doğru işte. Böyle gidiyoruz. Ve şimdi size dışarı göstereceğim ve videomuz bitecek. Dışarı taraf. Eyvah, düştük. Buradan atlayarak aşağı ineceğiz. Biraz canımız gidecek ama olsun. Ah. Neyse, sorun yok. Gideceğiz. Burayı da kırmışım. Demek ki buradan atlamaya çalışmışım. Şuraya atlayacağım ve size dışarı taraftan göstereceğim. Bakın arkadaşlar, müthiş bir saray. Bir de sarayın dışında madenim de var. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Bakın. Güzel de bir maden. Ve videomuz böyle son buluyor.